Kıymetli hocam, yani her başlık hakikaten saatlerce konuşulabilecek başlıklar. Ama kısa kısa bir de mesela biz Fatih'in iki defa tahta çıktığını biliyoruz.
Evet.
Birincisi 12 yaşında. O 12 yaşındaki süreç yanılmıyorsam 2 yıl kadar süren bir süreç. Ama şöyle bir resim duruyor. Genellikle biz Osmanlı padişahlarında tahta geçerken böyle bir kardeş katli, bir isyan ve benzeri durumlar görürüz. Fakat 2. Murat kendi iradesiyle, kendi isteğiyle kenara çekilmeyi düşünüyor, değerlendiriyor ve daha sonrasında oğluna bırakıyor. Hayatta oğlu onun hayatına kastetmesi gibi bir durum yok. Ve yeri geldiğinde tahtı tekrar babasına bırakabiliyor. Dolayısıyla biz o taht kavgası süreciyle ilişkili bir gelişme süreci görmüyoruz bu dönemde. Bu konuda neler söylersiniz?
Evet.
Yani bir baba tahtı bırakıyor oğluna, sonra geri alması gerekiyor. Alıyor, oğlu buna itiraz etmiyor, edemiyor ya da. Ama netice itibariyle o süreç baba vefat edene kadar devam edecek. Sonra tekrar tahta çıkacak. Psikolojik açıdan da tabii belki bunun üzerinde bir şeyler söylemek lazım. Buyurunuz hocam.
Şimdi tabii bu çok güzel bir soru hocam. Teşekkür ediyorum. Aslında Fatih'i anlama noktasında önemli bir kilit soru. Fatih Sultan Mehmet iyi bir eğitim aldı. Aldığı eğitimden sonra 12 yaşına gelene kadar babasının saltanatında uğraştığı bazı olaylar var. Yani dedesi 1. Mehmet, Fetret Devri. Fetret Devri'nde Emir Süleyman, Musa Çelebi ve işte diğer İsa Çelebi ve Çelebi Mehmet kendi aralarındaki o savaşlarda Anadolu'da yaklaşık 40 bine yakın insan hayatını kaybediyor. Bu kardeş kavgaları meselesinde Fatih Sultan Mehmet'in dedesi yaşıyor bunları ve 1413, yani 1402'den 1413 yılına kadar bu hadiseler yaşandığında Çelebi Mehmet evet Osmanlı'yı tek başına hale getiriyor ama öldüğünde henüz hem işte doğuda hem de batıda, yani Bizans'ta da Timur'un devletinde de hala, yani Şahruh'un elinde de hala Osmanlı şehzadeleri mevcut. O yüzden 2. Murat tahta geçtiğinde birincisi amcası olan Düzmece Mustafa isyanıyla uğraşır. İkincisi de kendi kardeşi, yani 2. Murat'ın bizzat kardeşinin isyanıyla uğraşır. O yüzden bu kardeş kavgaları meselesinde zaten hani sıkıntı oldukça yaşanmış. Osmanlı'nın parçalanma sürecinin ne olduğunu hem baba biliyor 2. Murat hem de dedesi biliyor. O sebeple 12 yaşına gelene kadar 2. Murat'ın zaten hani psikolojik olarak çok büyük şeyler Atlatıyor. Bir de büyük oğlu en güvendiği, en sevdiği, hani biz bunu tarihçiler olarak böyle söylüyoruz çünkü hakikat de budur. Bunu nereden anlıyoruz? Şimdi diyorlar ki nereden biliyorsunuz en büyük oğlunu çok sevdiğini? Çünkü 2. Murat vasiyetinde şöyle diyor. Ben öldüğümde beni Bursa'ya gömün ve beni Bursa'ya oğlum Alaaddin'in yanına gömün ve benden sonra hiçbir Osmanlı hanedanı mensubunu bizim yanımıza defnetmeyin diyor. Şimdi siz böyle bir ortamda babanız ölüm döşeğinde böyle bir vasiyet yazdırıyor ve siz tahta geçeceksiniz. İşte derler ki hani şöyle zikredilir. Fatih Sultan Mehmet burada üzüldü mü? Üzüldü. Babasına cevabı ne oldu? Dedi ya babası Bursa'ya bir daha kimseyi gömmeyin. Hani bizim yanımıza bir daha kimseyi gömmeyin. İşte Fatih'in cevabı da İstanbul'u alarak oldu. Bir daha zaten Osmanlı padişahları içerisinde Bursa'ya kimse gömülmedi. Ondan sonra Fatih'ten başlayan hep İstanbul'a gömülmeye devam ettiler. Yani aslında yaşadığınız psikolojik hadiseler, sevilmeniz, sevilmemeniz ya da ağabeyinizin daha çok sevilmesi sizi yokluğa, hiçliğe de götürebilir. Ama tam olarak bir varlığa da götürebilir. İşte Fatih o yüzden Fatih oldu diyorum. Cevabı İstanbul'un fethiyle verdi. Şimdi dönelim. Kardeş katli mesela 2. Murat evet çok sıkıntılı bir dönem yaşadı. Oğlu bir kaza sonucu vefat etti Alaaddin ve vefat ettikten sonra da zaten de böyle hani üzgün, ruhen biraz sıkıntılı olduğundan dolayı kendisi tahtı oğluna bıraktı ve çekildi. Ancak daha sonrasında işte 1444 yılıyla 1446 yılları arasında iki tane saray olacak aslında. Daha sonrasında Fatih 12 yaşında ne dedi Balkanlardaki prenslikler ve Bizans İmparatorluğu ne dedi? Kurt gitti, kuzu geldi. Derhal ayaklanmaya başladı Batı. Anadolu beylikleri de tekrar ayaklanmaya başladı. Baktılar ki topraklara giriliyor. İşte Haçlı Birliği kuruluyor. Varna Savaşı vuku bulacak. Edirne ahalisi dağlara, taşlara kaçmaya başladı. Edirne halkı, çünkü başkent Edirne, sıkıntıya girdi. İşte genç padişah bizi koruyabilecek mi? Çandarlı gibi mükemmel bir devlet adamı vardı. Tecrübeli bir devlet adamı vardı. Atadan dededen gelen bir tecrübesi vardı. İkinci Murat'ı dedi ki hani sen gel ordunun başında savaşa git. Hatta Fatih Sultan Mehmet'in burada bir şeyi var. Diyor ki tiz babama haber edip ve her nice mümkün ise babamı getirin ki zira ol küffar üzerine gitmek lazım geldi. Birimiz diyor Edirne'de otursun, birimiz savaşa gitsin ki diyor küffar geliyor. İkinci Murat geldi Varna Savaşı'nda. Varna Savaşı zaferle sonuçlandı. Artık Osmanlı rahat bir nefes aldı mı? Aldı. Ancak 1400 geldi savaşa katıldı fakat İkinci Murat Bursa'ya çekildi. Manisa'ya gitti. Yani aslında tahta değildi fakat burada bir sıkıntı var. 2 yıl boyunca iki tane saray var.
Tahta oturan Fatih Sultan Mehmet ama devleti yöneten Çandarlı Halil'in mektuplarıyla 2.
Devleti yönetimi.
Murat. Bunun sonrasında ise Çandarlı Halil Paşa aslında Edirne'den sürekli 2. Murat'a mektup yazar. 2. Murat bir şekilde devleti yönetir. Fatih Sultan Mehmet'e baktığımız zaman ise tahtadır ama aslında padişah değildir.